Tanıtımın ikincisine hoş geldiniz. Şimdi yine dünkü malzemelerimizi alalım. Yine uçacaktım biliyorsunuz. Şuraya elytra takacağım. O yüzden üstünü almadım. Dur şurada olacak. Ben niye yazıyorum ki? Nerede? Burada. Bir havai fişek alıp uzaklaşıp malzemelerimizi alalım. Malzemelerimizi. Yükselmemiz lazım. Olmadı lan. Evet, gidiyorum. Uzaylılar çıkıyor mu? Arkadaşlar güneşe çıkacağım. Yok, güneşe çıkılmaz. Biraz altı inelim. Tamam, bu yer güzel. Arkadaşlar size Ben 10 modu göstereceğim. O mod gerçekten acayip güzel bir mod biliyorum. Şimdi malzemelerimizi alalım. Ben nerede kaldığımı diğer videomdan baktım. Çok hatırlamıyordum. Arkadaşlar şunlar falan şalkı kabuğu. Diğer videoda gösterdiğimi hatırlamıyorum. En son videoya baktım. Zamana. Şu balondan sonra şu, bu, buzdolabı, bu, bu, ba, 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 ba. Ödümü kopardım. Burada kılıç var. Kullanmıyorum. What? Arkadaşlar bir dakika. Çok merak ediyorum. Şurada kullan diyor ya. Gelecek mi bana? Gelmiyor. Ben de o bana gelecek sandım. Şurada şöminemiz var. Arkadaşlar ben bu modları bir yerden biliyorum. Nereden biliyorsam yorumları yazın söylerim. Bu da şey havalandırma gibi şey olur ya. Bu dönüyordu. Bozuk.
Bu var. Arkadaşlar seyir yaparken bunu su ortaya koyabilirsin. Oh no. Oh no. Arkadaşlar ha doğru. Bu farklı farklı çıkabiliyor. Lav çıktı. Su çıktı, evet bak. Lav çıkar kesin. Yine lav çıkacak. Sonra su. Oha, nereden bildim? Ama bakın bu tas. Bu da tas ama başka. Bu ne bakın nedir tası? Bu obsidyen. Burada beşik var. Güya çocuğunuz olursunuz. Çocuk siz olursunuz. Beşiğe yatarsınız. Şöyle bir dakika. Şöyle koyayım. Çocuk duvara girmesin de benim gibi. Bugün bebek oluyor. Ne uyur, uyur bebekler burada. Bu salıncak salıncak büyük biraz. Bir dakika. Su mağarada yapacağım. Unuttum elitramı. Sit down diyor. Oturuluyor galiba. Sallanılmıyor. Süs olarak koyarsınız. Bu böyle masa güzel. Üstüne çıkılabiliyorsa çok iyi olur. Arkadaşlar bu şey. Bunu şu an göstermeyeceğim. Televizyon çıktığı zaman göstereceğim. Çünkü bunun televizyonla alakası acayip çok var. Sonra su lazım. Evet, ileride bir televizyon var. Aa, burada. Arkadaşlar ama büyük televizyonlar da daha iyi olur. Büyük televizyonda da deneriz, sıkıntı yok. Ha yok, küçük televizyonlar da olur. Arkadaşlar ilk önce o televizyon şeyini göstereyim. Bir dakika şu tarafa gideyim. Şöyle gideyim ben. Tamam. Şu taraf güzel. Bunu koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra üstüne televizyonu koyuyorsunuz. Aa, olmadı. Nasıl yapabiliriz?
Arkadaşlar şöyle bir şey olur galiba ya. He, buldum. Arkadaşlar şunu koyun. Şöyle. Üstüne suylu blok yerleştirin. Arkadaşlar su çok saçma zaten. Onu göstermem. Eğer istiyorsanız modu ben size göstereceğim. Bugün. Hatta bugün değil de bir tane video yaparım. Ona gösteririm modu. Tamam. Şu televizyonu şuraya koy. Arkadaşlar bu normalde oluyordu bende. Şöyle. Tövbe bismillah. Allah senin belanı versin. Yürü git. Yürü git. Yürü. Yüzümüzü gözükmüyor. Boğul orada ya. Girmek yasak. Aa arkadaşlar suda, bu da size bilgi olsun. Suda her zaman çimen böyle olur. Kumda böyle olur. Burada böyle olur. Bakın aradaki fark bu. Bak burada böyle olur. Bak çimenler. Biraz sıkı çimenler böyle. Ödümü kopardı. Banyo var, duş alırsınız böyle. Rotate edersiniz. Ve su gelir buradan. Arkadaşlar buraya köpeğinizi koyarsınız. Bir dakika, bu konsepte uymamız lazım. Köpek yumurtası alayım. Kutup ayısı alayım. Aa dur. Kemik ve biftek almam lazım evcilleştirmem için. Buna baktık zaten. Diğer evi de bakıyoruz şimdi zaten. Tamam, biftek de aldık. Ve köpeğimizi koyalım. Şimdi lan ya ben mi köpeğim? Bana köpek mi diyorsunuz arkadaş? Gördün mü oğlum? Karabas. Köpek olduk. Köpek değilim ben. Köpek değilim ben. Bura Karabas'ın evi. Ben köpek değilim. Lan Karas.
Eşşoğlu eşek. Spa. Biftek mi yiyorsun? Ne yiyorsun sen? Biftek yiyorsun. Oğlum evcilleştirmiyor bu. Lan! Karabas pardon oğlum. Ya çıktım tamam. Ya gel ya kardeşim ya. Ya oturma köpeğin yanına. Lan ne oluyor? Arkadaşlar bu böyle. Sinirlendim be. Arkadaşlar her sabah şimdi bir dakika. Her gece gündüz yapacağım. Her sabah gündüz. Saat. İlk önce bir gündüz yapayım da. Of. Tamam, kodumuzu yazdık. Şöyle set. Evet. Of, sıkıldım. Tamam. Her zaman gündüz. Arkadaşlar bu yılbaşı ağacı. Nasıl gösterebilirim size? Evet. Aa, güzelmiş bu. Ben bunu koskocaman modda hiç bakmadım. Durun ağaçların şey yapacağım. Yeşil çıksın. Yeşil daha güzel. Beyaz daha güzel ya da. Ay yeşil çıktı, yok beyaz daha iyi. Arkadaşlar beyaz su. Az su. Bu televizyon zaten denedik az önce. Bu da masa. Küçük bebek koltuğu. Bu musluk arkadaşlar. Mutfak musluğu. Ya her şeyde oturma kardeşim ya. Köpeğin üstüne bile oturuyorsun, evcilleşmemiş. Bunun üstüne oturabilirsin. Banyo yaparsın.
Arkadaşlar böyle banyo yaparsınız. Zaten bunu da az önce gösterdim şu. Aa, bu. Renkli renkli çıkabiliyor. Tamam, şimdi yenilerimizi geçelim. YouTuber olmak zor iş. Her şeyi gösteriyoruz be. Arkadaşlar bunun üçüncüsü olur. Bu ne? Baksanıza. Bu ne? Bunun üçüncüsü olacak arkadaşlar. Daha ben buradayım. Düşünün. Ya ne üçüncüsü be? Arkadaşlar bu bölümün bayağı olur. Bu da son. Bundan sonra videomuz bitecek. Arkadaşlar çok özür dilerim. Sizin karşınızda yapmak istemezdim bunu ama. Şşt, Karabas. Senin ismin ne olsun, ne Karabas? Ya da köpeğe vurmayacağım. Arkadaşlar ne kadar iyi bu ona bakacağım. Köpeğe vuracaktım da. Yok, ineğe vurayım. Bu ne? Çekiçin içi mi açılır? Ya sabır. Böyle koltuk var. Arkadaşlar bu modda bütün her şey oturuluyor. Fırına da oturulursa artık küfür ederim. Ok etmem. Lan! Ocak açılsa fırının üstünde şunu bir seni yaksam. Söylemem. Eskiden söylüyordum ama. Allah. Arkadaşlar hemen kır şunu, hemen kır şunu, hemen kır. Kır lan. Allah korusun. Kırılmıyor. Arkadaşlar kırılmıyor. Hadi inşallah bir şey olmaz. Arkadaşlar bu diğer bölümde gördüğünüz gibi hemen yerinde göstereyim. Belki diğer bölümü izlememişsinizdir. Zil. Şöyle basıyorsunuz. Zil. Bu da koltuk. Oyun koltuğu. Hep istemişimdir.
Sonra bir tane suyla var. Patates var. Bir tek patates var, evet. Domates var. Sonra böyle şeylerimiz var. Siparişiniz geldi. Bir dakika arkadaşlar. Sipariş. Alan bir saattir çalışıyorum. Elim koptu. Al. Arkadaşlar. Aa, baba. Arkadaşlar bu köy cinlenmiş, ben gidiyorum. O cin çağırma şeyini yapmayacaktık. Kırılmadı. Tam burada kalak. Arkadaşlar çaktırmayın, şaka yaptım be. Orada birileri var, bismillah. Bakın ben yükledim modu. Şuradan kestim, hepsi gidiyor. Neden gitmedi? Böyle bir mod yüklemiştim. Bu ne? Beşik koydum, canavar sandım ya. Beşik koymuştum. Ayna var. Ne güzel ayna ya. Kendimizi göremediğimiz, gri yer göremediğimiz ayna. Bu da son arkadaşlar. Oturuluyor mu? Oturduk. Arkadaşlar videom bu kadardı. Beğendiyseniz like atın. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay. Bir dakika ya. Popomu yakayım yine. Koy şuraya. Karakter Allah senin belanı vermesin. Oturacağım mı gerçekten? Bir dakika. Ocağı birisi ocağı açsın. Açılmıyor. Tipsiz. Ve videom bay bay. Ya bıktım şu Mobizen gelsin artık ya. Her zaman şöyle yapmaktan bıktım. Arkadaşlar Mobizen'i silmişler, Allah sizin belanızı. Niye siliyorsunuz oğlum bu uygulamayı? Sırf bu videoyu kapatmak için böyle yapıyordum. Mobizen'i kapatmak için telefonu kapatıyordum. Buna telefonu kapatıyordum.